Bolu Dünya Gençleriyle Buluşuyor adlı program Bolu Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde yapıldı. Program yaklaşık iki saat sürdü. AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay yaptığı konuşmada şunları kaydetti.
Bolu'ya geliş nedeniniz, Türkiye'ye geliş nedeniniz tabii ki öncelikle üniversite hayatı, kendi geleceğinizle ilgili kendinize bir yön çizmek. Yarın işte Kenya'da, Moritanya'da, Azerbaycan'da, farklı ülkelerde hepiniz ama hepiniz Türkiye'nin birer gönüllü elçisi olmanız gerekiyor. Bakın Filistin'den kardeşim gelmiş. Bizler de burada yaşayanlar olarak sizlere sahip çıkmamız gerekiyor. Sizlerin herhangi bir ihtiyacı varsa bizim yapabileceklerimiz çerçevesinde sizlere yardımcı olmamız gerekiyor. Ben, bizler burada sizlerin birer babası, birer annesi, birer ailesi olarak lütfen görün ve o şekilde de düşünün diyor. Ben bugün burada sizlerle beraber olmaktan, sizleri tanımaktan son derece mutlu olduğumu belirtmek istiyorum.
Doğanay'ın ardından konuşan AK Parti Genel Merkez Dış İlişkiler Başkanı İskender Karakaya şu ifadelere yer verdi.
Buraya geldiğiniz için öncelikle hepiniz, sonuçta bir davet var. Başta e, tabii ki il başkanımız, gençlik kolları başkanımız, dış ilişkiler başkanımız olmak üzere sizlere de buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum ben. Öncelikle hoş geldiniz. Arkadaşlar dediğim gibi e, bu süreçte biz Bolu İl Gençlik Kolları olarak ben genel merkezde işte il başkanımız da e, ifade etti. Bu anlamda sizin burada yaşadığınız zorluklar, sıkıntılar neyse biz bu süreçle alakalı size yardımcı olmak istiyoruz.